Herkese merhabalar, ben Kudret. Bugün sizlerle çok güzel bir seriye başlıyoruz. Oyunumuzun ismi, yani yeni serimizin ismi GTA San Andreas. San Andreas'ın başlaması Vice City'yi bitirdi. Zaten Vice City'de çok keyif almıyordum oyundan. Vice City serisi bitti. Artık bu seriye başlıyoruz arkadaşlar. Bunu yani yapmak için dünden beri uğraşıyordum. Bir de kasma sorunu çıktı başıma. Onu da internetten bir videoyla düzelttim. Şimdi serimize en baştan başlayacağız. Oyunun sonuna kadar bunu şey yapmayı düşünüyorum. Aslında Vice City'de merak ettiğim bir şey vardı hani. Bir tane helikopter gibi bir şeyle şeyi patlatıyorduk ya binayı. Orayı nasıl yapacağız diye merak ediyordum. Kasıyor mu lan gene? Yok, kasmıyor. Bu videoda olduğu için. Neyse, o da zamanla düzelir zaten. Grafikleri en aza indirdik mi bu şeyi alıyor. Oyundaki kasma sorunu az da olsa gidiyor arkadaşlar. Ben de birleştirmelerde yani video kalitesini yüksek yapmayı planlıyorum. Hani çok hafif bir kasma var o videoda da. O yüzden pek de bir sıkıntı yok. O benim en sevdiğim araba. Kanka sen bir yere gitme. Sen benimsin. Sen bir yere gidemezsin. Vurmayın lan bana. Ballalar gene kime ateş ediyor? Ya kardeş ya balla. Yürü git işine gücüne. Lan git lan. Arabanı çalarım seni. Ne kadar güzel arabalar var ya. Jantlarına bayılıyorum bu arabanın. Çal la. Oğlum çok güzel lan. Evet, Grove Street evim. Oyunu şeyden yükledim arkadaşlar. Neyden yükledim lan ben? Torrent'ten, evet. Mobil Torrent'ten. Sen araban da güzelmiş kanka. Şşş. Hayırdır? Böyle hıp hızlı falan geliyor. Gerçi bizim çatıdansın ama. Oo, şuradaki lavuğun evi. En sonunda bizi satacak olan. Neyse dur, şunun seslerini azıcık kısayım da. Ama buna şey eklemeyeceğim. Arkaya müzik. Audio setup. Radyo kısalım. FX'i de 26 yapalım ya zaten. Mikrofon hayvan gibi hassas.
Gerçekten yani çok mutluyum. Mobilini oynamakla zaten sabah internet kafede bilgisayar versiyonunu oynadım. Şimdi şuraya gidelim. İlk görevimizi alalım. Big Smoke'tan. Kaç dakika? 3 mü? Oo, çok iyi.
You wanna drive? Yeah, that's cool. Nice car, Smoke.
Güzel araba.
Keep it valuable, keep it real.
Videoda da şu sorunu bitirirsem çok güzel olacak. Yani en azından Vice City'den daha güzel bir oyun. Ben de çok gevezeyim, farkındayım. Ama bu kadar geveze değilimdir.
Ballers, drive by, incoming.
Arabayı patlatalım.
Fuck my car. We gotta get back to the hood, man. It's too crazy around here. Grab a bike and pedal.
Ya geçebilsek şuraları iyi olacak ya.
Follow my lead.
Bike'ye bir ben çok güzel bike sürerim. Hemen.
Take back some, huh, CJ? Yeah. Things has changed round here.
Şerefsiz öyle girilir mi yola?
CJ, watch your back round here, man. I get so bad. I thought this was family's turf. Yeah, it's Temple Drive family. We don't roll with them no more.
Şu ayarı bir değiştireyim ya. Canımı sıktı benim. Butonlar oynayalım. Yani. Bas koçum, bas CJ.
Move it, CJ, move it.
Muhit yapıyorum kardeşim. Ha, tamam. Bilgisayardaki gibi sistem değil. Basınca kendisi hızlanıyor da. Ah şu kasmalarda olmasa tadından yenmeyecek.
All this pussy is screwing my kids, man.
Gir. Ya kardeşim. Bagoix yazarım var ya. Hepinizi tararım.
Keep up, CJ. Shit, a Ballas car's onto us.
It up. Keep up, motherfucker.
Ne küfür ediyorsun lan şerefsiz. Adamların ağzından doğru düzgün bir laf çıkmıyor ki. Motherfucker, nigga. Nigga ne gerçi bilmiyorum da. San Andreas'ta yok galiba nigga ya. GTA 5'te var.
Just a liability, CJ.
Kapalı çanay.
Why you bother coming back?
Straight back into the game, right, dog? Was it this bad before you left? East Coast got you all thinned out, homie.
Yola ezbere biliyorum lan ben. Ama bundan sonrasını bilmiyorum. Şu sağdan gidiyorduk galiba. Git lan şerefsiz hadi. Bundanmış. Şöyle lan. Vice City serimiz bitti. Allah'tan onun için oynatma listesi başlatmadık. Başlattıysa da ben hatırlamıyorum zaten. Ya bunun içinden geçeceğiz şimdi. Oğlum niye sadece biz ikimiz varız? O şişko biri öldü, bir tane daha vardı.
Come on, CJ. You can't keep up with the fat man.
Ya sus. Geri zekalı seni. Adamın üstüne uçtum lan. Ah, bisiklet sürme yeteneğimiz de artmış biraz. Ryder seni geçerim. Geçtim za X'te. Uçuyorum lan. Shit.
I got with them motherfuckers, though. Showed them niggas who was gangster.
Lan Nick bunda da varmış.
Ryder, nigga. So when you leaving, Carl?
I ain't sure. Thought I might stay. Things is fucked up.
And the last thing we need is your help.
Ah, man, I won't let you down. I swear.
Hey, we gonna call some hood rats and chill the hell out. You want some?
I got a whole lot going on. I'm tired.
Ryder ne yapıyor lan çocuk gibi orada?
I'll catch y'all later. Hey, yo, just drop in. We all hanging out.
Ne diyor lan şişko?
Yeah, and get yourself some colors, fool. And a haircut. It's embarrassing to be seen with you.
Hadi canım. Saygı almışız.
Evimize bir gidelim ilk önce. Kaydımızı alıp yapalım. Zaten kasıyor şeyde. Bisiklette. Ben evime özlemişim be.